Evet, herkese selamlar değerli dostlar. İDDAANAME T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört, beş ve altı Şubat bültenleriyle karşınızdayız. Ee, uyarılarımla başlamak istiyorum. Ee, geniş güzel bir bülten yok. Geneli kupa maçı, ee, işte ne bileyim Hollanda Kupası, İtalya Kupası, Fransa Kupası tarzı maçlar var arkadaşlar. Ee, uyarılarımı yaparak başlamak istedim. Totalde Salı, Çarşamba ve Perşembe gününden e, toplam sekiz mücadeleye burada yer vereceğim. E, tabii bayağı bir araştırdım, cımbızladım. Umarım başarılı olur ama küçük misillerde oynayalım arkadaşlar. E, zaten öyle elle tutulur, e, böyle yüksek oynanacak maçlarda yok açıkçası. Az önce bir mesaj gördüm. Hatta bizim adamlar banlamış. İyi yayınlar, teşekkür ederim. Yok kuponlar şöyle oldu böyle oldu. Ben göstereceğim. Birazdan kuponlar geliyor mu gelmiyor mu göstereceğim yani. Adamlar silmiş. Bizim adamlar. Eyvallah Hafız. Abilerine söyle fake hesap. Troll hesap. Çatlasanız da biz buradayız, tamam? Biz buradayız. Gece üçte dörtte gelen spam mesajları. Uğraşmayın, uğraşırım. Bak çok pis uğraşırım. Söyleyeyim yani. Yalan dolan işler çevirmeyin. Hoş geldin Sezgin. Teşekkür ederim. Bekliyoruz. Az maç var. Evet az. <coughs> Bugün bilgisayar tercihi olmayacak Mustafa Bey. Te, e, çünkü yani geneli kupa maçı. Hani Premier Lig veya Süper Lig takımıyla işte birinci ligli, üçüncü lig takımı oynuyor. Bilgisayar buna ne desin yani? Bundan nasıl bir analiz çıkarsın? Teşekkür ederim. Eyvallah hafızım. Sağ olasın. Eyvallah hafız. Teşekkür ederim. Ya bir haftadır full geliyor ya. YouTube kanalımızda, değil mi? WhatsApp gruplarımızda. Az önce bir troll mesaj atmış. Keşke silmeseymiş arkadaşlar. Ona iki çift lafım vardı. İzle, abilerine söyle izlesin, bir iki numara öğrensinler buradan.
Teşekkür ederim. Maçlarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Neler yaptık? Şöyle kısaca bahsedip üç sene çalışmış maçlar anlattığınız belki değil, majör maçlar değil, kazanılacak tercihler ve biz kazanmaya odaklı bir kanalız. Biz majör maç şöyle oluyor arkadaşlar. Telefonun sesini bir kısayım. Şimdi bazı takımlar vardır ki e, bunların reytingi vardır. Atıyorum burada her gün işte e, altı büyüklüğün en iyi şampiyonluğu oynayan karşılaşmalarını, maçlarını burada yorumlasak muhtemelen şu an izlendiğimizin beş katı sekiz katı izleniriz. Çünkü genelde izleyen kişiler e, kendi e, maç kanaati oluşuyor. Kendi kanaati oluşuyor. Atıyorum Newcastle yener mi üst mü olur acaba diyor. Hep bir YouTube kanallarını bir gezeyim, Newcastle maçı hakkında ne düşünüyor? O yüzden herkes Newcastle maçını paylaşıyor. Neden? Çünkü atıyorum veya City veya bir başka takım. E, çünkü reytingi var. İzleniyor. Ha, sana bir bok kazandırmaz ama ben burada anlatırsam benim takipçim on katı artar. Biz böyle değil. Bizim olayımız tamamen kazandırma. Kazandırmaya odaklı arkadaşlar. Eyvallah, teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olun. Bilgisayar tercihleri gelecek zaten. Çünkü kupa maçları var. Yani şurada Süper Lig takımı ile üçüncü Lig takımının maçına bilgisayar ne desin? Yani bunu nasıl bulsun? Eyvallah. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Neler yaptık? Şöyle ekranlara verelim. Az önceki troll arkadaş da bir görsün. <coughs> Değerli dostlar. Troll arkadaş da görsün. Abileri de görsün. Gruplarımızda verdiğimiz tercihleri arkadaş top birleştirerek oynamış. Or, bak benim üyem. Bu üyem ama oran analiz videolarından kazandım diyor. Bana bunun gibi yüzlerce mesaj alıyorum. Her gün ya. Her gün yani WhatsApp'ın hafızası doluyor. Bak burada. Gelecekten mi geliyorsun? Bak, verdiğimiz canlı tahminler. Verdiğim tahminleri birleştirip bir kupon yapmış dostumuz. dokuz bin lira almış iki bin beş yüze. Fiorentina Genoa günün iki buçuk gol üstü. Kasa katlama maçımızda. on ikide on bir gidiyoruz kasa katlamada. on ikide on bir. Ekranlara geliyor değil mi? Evet. Tamam. bir yirmi beş oranla kasa katlayanlar var. Benim grubumda abi ver de bir yirmi beş olsun yeter ki kasa katlayalım. bir yetmiş dokuz.
bir elli, bir seksen. Çok böyle maçımız. on ikide on bir kasa katlamada. Bak dört kupon oynamış, dördü de gelmiş. Böyle böyle gidilir. Sanjula iki buçuk üst. Fener Rize ev bir buçuk üst. Fener bir sıfır yenilirken arkadaşlar ev iki buçuk gol üstü alın dedim. üç on yedi. Tek tek ekranlara verelim. Hani az önceki troll arkadaşımız da iyi izlesin. Bak bunları normalde vermiyorum. Her gün geliyor ama vermiyorum. Vereceğim artık. Bakıyorum millet videonun yarısı reklam. Bizde de olacak artık reklam. Türkiye'nin en çok kazandıran YouTube kanalıyız. WhatsApp grubuyuz ama reklamımızı çok küçük yapıyoruz. Ee, o yüzden hepiniz soruyorsunuz. Ee, katıl gruplar hakkında bilgi alabilir miyim? Çünkü bilgi sahibi değilsiniz. Bizim hatamız. Anlatmıyoruz. Detaylı şekilde konuşmuyoruz. Fiorentina Genoa iki buçuk gol üstü. Günün kasa katlama kuponu. Özel grubumuzda da verdik. Sanjula'ya üst. Fenerbahçe'ye bir buçuk gol üstü. Kasa yönetim grubunun kasa kuponuydu. üç grubun ortak yurt dışı kuponuydu. Canlılarda beş altı tane canlı verdik. beşi başarılı oldu. Oranlara bakın arkadaşlar. bir elli, bir yirmi, bir otuz değil. Bakın oranlara bakın. üç on yedi, bir seksen iki, iki on dokuz, bir seksen dört, bir elli üç. Bir tanesi gelmedi. bir seksen sekiz. Canlı. Yurt dışı kuponumuz. Bak böyle hızlı hızlı geçeceğim. Tamam. Bunlar görüntüler. Rol arkadaşım iyi bak. Aynen. doksan artı da geldi. O kuponumuz doksan artı da geldi. Haklısın. <coughs> Zaten yok bugün bugün için maç yok. Bugün için gruplarımıza bir adet kupon çıkardık. Küçük misli önerdik. Evet görüyorsunuz. Ha, kasa katlama kuponu hariç. Kasa katlama kuponu e, kasa grubumuzda arkadaşlar. Eyvallah, teşekkür ederim. Geçelim. Değerli dostlar karşılaşmamıza, ilk karşılaşmamıza başlayalım. dört Şubat Salı gününden üç karşılaşma aldım. Çarşamba gününden üç, Perşembe gününden iki. Dar bir bülten bizleri bekliyor. Dikkatli olalım. Biraz daha küçük mislilerde oynayalım arkadaşlar. Lille Dunkerque diye okunduğunu tahmin ediyorum. Alt liglerde oynuyor. Biraz araştırdım, baktım, inceledim bu takımı. Lille'in de genelde kupa maçlarında biraz lay lay lom oynadığını görürüz. Ben burada deplasmanın golünü bekliyorum. Yani Lille tamam kazanabilir ama bence bir Dunkerque golü de gelebilir. Belli olmaz, bir birde de tamamlanabilir. P G var diyeceğim arkadaşlar. Karşılıklı gol var. İki takımın da golüne gittim ben. Değerli dostlar, tercihim karşılıklı gol oldu bu karşılaşmada. bir seksen altı oranı var.
Tabii kupa maçları böyle küçük misli takiplik, çerezlik, eğlencelik yapabilirsiniz. Atalanta Bologna ile devam ediyoruz. İtalya Kupası e, karşılaşması. Tıpkı Lille maçı gibi böyle K G varın çıkabileceğini düşünüyorum. Bence Bologna da gol bulur. Evinde Atalanta da bulur. Atalanta biraz eski performansından, önceki seneki performansından uzak duruyor. Bologna'ya karşı ben gol yerler diyorum. Ha, bulur da K G var alınır bence değerli dostlar. bir altmış üç oranı var. Tabii bir kupa karşılaşması. Ee, üstten ziyade hani bazı karşılaşmalar iki buçuk gol üstünden ziyade K G var daha mantıklı duruyor biliyorsunuz. Kupa maçlarının bir kısmı böyle berabere sonuçlanıp uzatmalara gidebiliyor. Ki bunlardaki format nasıl şu an e, bilmiyorum ama hani puan sistemi dahi olsa, ki aldığım başka karşılaşmalar da var, ona istinaden söylüyorum. Ee, puan sistemi dahi olsa bir puan iyi puan diyebilirler. Ee, zaten bu sekiz maçın, totalde sekiz maçın birçoğu kupa maçı. Ee, K G var. Buradaki tercihim bir altmış üç oranıyla değerli dostlar. El Hilal Persepolis Asya Şampiyonlar Ligi'nden bir karşılaşma. İşte bülten dar olduğunda buralara kadar iniyoruz biliyorsunuz. Bence El Hilal bu, bu karşılaşmayı kazanır. Pek bir oranı yok. bir buçuk üstünde kazanır dedim. Buna da ne veriyormuş? bir yirmi iki oran veriyormuş. Hani tamamlama maçı. Dar bültende zaten maç kıtlığı var. Hani tamamlama maçı olarak da deneyebilir dostlarımız. Geçtik beş Şubat gününe. İlk mücadelem e, Hollanda Kupası'ndan P S V Feyenoord'u konuk ediyor. E, ben karşılıklı gol var diyeceğim. Kupa maçı olması münasebetiyle bence iki takım da gol bulur. Belki skor bir bir, belki taraflardan biri iki bir, iki iki. Ee, ama iki takım da gol bulur diyorum arkadaşlar. Burada da karşılıklı gole gittim. bir kırk dört oranıyla, evet bir kırk dört buradaki tercihimde karşılıklı gol var yönünde oldu. Young Boys Yverdon e, İsviçre Süper Ligi kupa maçı değil bu. E, ben Young Boys'un evinde birkaç gol bulabileceğini düşünüyorum. Hatta Yverdon'un skora katkıda bulunabilir ki e, tek başına Young Boys'ta yani gol goller bulabilir. En az iki üç tane bulur. iki buçuk gol üstü bana e, açıkçası mantıklı geldi. iki buçuk gol üstü diyeceğim. E, bunun da oranı bir kırk dört değerli dostlar. Dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. N B A maçları da e, katıl gruplarımızda olacak arkadaşlar. Euroleague, N B A. Bunlar katıl WhatsApp gruplarımızda olacak. Dün bir kardeşimiz sormuştu. Ee, söylemiş olalım en azından. Young Boys iki buçuk gol üstü dedik. Leverkusen Köln'le devam ediyoruz. Ee, Köln alt ligde güzel bir performans sergiliyor. Ee, güzel de oynuyorlar. Evinde deplasmanda birçok karşılaşmayı kazandı. Leverkusen farklı bir seviye. Okey. Leverkusen çıkıp beş tane de atsa itirazım olmaz bu mücadelede.
Yani muhtemelen Leverkusen bu maçı kapan, kazanır da yani. Farklı da kazanabilir. Bir şey demiyorum. Ee, lig maçındaki performansını buraya yansıtır mı bilmiyorum ama bence Köln yansıtır. Köln'ün bir golü var. Köln'ün golü var. Burada ben deplasmanın golüne gideceğim. Oranı da güzelmiş. bir yetmiş. Değerli dostlar, dört tane değilse beş tane değilse bir tane de bulur diyorum ben Köln'e. bir yetmiş oranıyla buradaki değerlendirmem deplasmanın atacağı gol yönünde. Mesajlar geliyordu. Mesajları da okuyup maçlarımıza devam edelim arkadaşlar. Kasa kuponu. Bülten güzel oldukça kasa kuponu geliyor. on ikide on bir devam ediyoruz. Abdullah'ım hoş geldin. Abdullah eyvallah. Eyvallah dostum, cansın. WhatsApp'tan yazın. Bakın altyazıda WhatsApp numara, iletişim numaramız var arkadaşlar, yardımcı olsunlar. Galatasaray maçı K G olur mu? Yayına girmeden önce Galatasaray maçını izliyordum. Bilmiyorum, Antep fazla bir en son bir sıfırdı. Ben baktığımda Antep çok da bir şey oynayamıyordu. Tabii futbol bu. Gollü de olur. iki buçuk üstte de gidebilir. Olabilir. İyi yayınlar. Yani ilk benim izlediğim kadar çok bir pozisyon yoktu. Benden sonra ne olur bilemem yani, o anlamda söyledim. <coughs> Bekir abi gelmiş. İddialıyız YouTube kanalı. İddialıyız YouTube kanalını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi yayınlar dostum demiş. Teşekkür ederim Bekir abi. Hafta sonu güzel bülten var. Cuma, cumartesi, pazar. Orada zaten bilgisayar tercihlerimiz, günün tercihleri. Günün tercihleri o gün yedi tane maç verdim. yedisi geldi. Bir önceki gün beş tane karşılaşmaya de-, değindik. beşi geldi. Bilgisayar tahminlerimiz yedide yedi. Daha önceki gün hatta skoruna kadar birçok karşılaşmaya hem biz hem bilgisayar tahminleri başarılı şekilde sizlere kazandırıyor arkadaşlar. Burada amacımız, gayemiz tamamıyla sizlere, e, az da olsa çok da olsa bir katkı sağlayabilmek. Evet, maçlarımızla devam ediyoruz. Değerli dostlar, e, ilk maçım Perşembe gününden Valencia Barcelona, e, İspanya Kral Kupası. Barcelona gol yiyor. Ya Valencia bence gol bulur ya. Hatta burada bir sürpriz bile çıksa ben şaşırmam. Ya bilmiyorum, Barcelona tutup yenilebilir iki bir falan. K G var diyeceğim arkadaşlar. Burada taraf bahsi falan ben riskli buldum. Abuk subuk goller yiyor, e, Barcelona. İki takımın da golü bence alınır. E, bir elli sekiz gibi de oranı var. Dileyen değerlendirebilir ve son mücadelem Perşembe gününden altı Şubat El Şabab El Kaleş, e, Fatih Terim'in takımı olduğu için bültenimi aldım. Kaç haftadır da takip ediyorum. Fatih Terim'i oyun anlamında biliyoruz, biliyoruz zaten. E, genelde ofans oyunu seven bir hoca ki orada da bunu yapmaya çalışıyor. E, oturttu biraz sistemini de oturttu. Gollü maçlar çıkarıyor. E, Fatih Terim takımın başına geldiğinden bu yana e, neredeyse tüm maçları iki buçuk gol üstünde sonuçlandı. Hani bu da iki buçuk gol üstüne aday bir karşılaşma açıkçası. E, burada da iki buçuk gol üstü dedim. Bu dar bültende bu maçı da dileyen değerlendirebilir. Uyarılarımı yaptım zaten. Dar bir bülten bizleri bekliyor. Böyle biraz daha küçük mislilerde alırsak sevinirim arkadaşlar. Buna da açılan oran bir elli sekiz. Yorumlar gelirse okuyalım. Yavaş yavaş da yayını sonlandıralım arkadaşlar. Galatasaray maçına da bir bakalım bu ara ne oldu, ne olmadı. Hmm. Evet değerli dostlar, bir yayının daha sonuna geldik. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.